Öneri üzerine Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi grubu adına söz talebi Sayın Perihan Koca'ya ait. Buyurun Sayın Koca.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle depremde yitirdiğimiz insanlarımızı, canlarımızı bir kez daha saygıyla anıyorum. Depremin en ağır yıkım bölgelerinden biri olan Hatay'daki Arap Alevi halkının Gadir Hum Bayramı bugün. Bu vesileyle Gadir Hum Bayramı'nı da tüm Arap Alevilere için kutluyorum. 6 Şubat depremlerinde ülkemizi devasa bir mezarlığa dönüştüren siyasi iktidar göçük altında sahipsiz bıraktığı halk için Türkiye Tek Yürek şovu ile milyonların gözünün önünde 115.1 milyar TL para topladı. 15 Şubat gecesi milyonların gözlerinin içine baka baka halkımızın acılarını kullanarak yaşanan felaketin sorumluluğunu üstlenmek yerine Cengiz'iyle, Kolini'yle, Lima'yla, Alagözü'yle TV programlarında biliyorsunuz hepimize bir hayırseverlik şovu izletmiş oldular. Hali hazırda 21 yıldır bu memlekette her yurttaş her ay istisnasız olarak deprem vergisi ödedi ve AKP iktidarı döneminde 21 yıldır 6 Şubat depremlerine kadar 38 milyar 227 milyon lira deprem vergisi toplandı. Bu yetmiyormuş gibi bu paraların nereye akıtıldığını bilmediğimiz gibi üzerine bir gecede 115 milyar lira toplanmış oldu. Biz o günde sormuştuk, bugün de soruyoruz. Bu paraların depremzedelere harcanmadığını hepimiz biliyoruz. Peki bu paraların akıbeti ne oldu? Toplanan bu paralar kime, nereye, nasıl harcandı? Biraz evvel diğer oturumda AKP'li vekil çıktı. Dedi ki pozitif gündem, pozitif gündem. Pozitif gündem dediğiniz şey bizim için başkadır. Bizim gündemimiz halkımızın gündemidir, işte budur. O yüzden bu paranın akıbetinin ne olduğunu açıklamak zorundasınız. Bu para kimlere nasıl harcandı halka şeffaf bir şekilde anlatmak zorundasınız. Madem o kadar para topladınız, deprem bölgelerinde insanlar hala neden çadırlarda kalmaya devam ediyorlar? Madem o kadar para topladınız, çadırlarda kalan halkımıza sayaç takıp elektrik su faturalarını zam üstüne zamla neden yağdırıyorsunuz? Neden hala tarlalarına, ekinlerine geçici istimlakla el koyduğunuz insanlara herhangi bir ödeme yapılmadı? Madem bu kadar para topladınız, neden yıkım ihaleleri alan şirketlerin insanlarımızın eşyalarına el koymasına göz yumdunuz? Madem bu kadar para topladınız, bununla övünüyorsunuz. Hatay, Dikmece, Anayazı, Gülderen'deki
Tamamlayalım.
Neden acele kamulaştırma yoluyla çöktünüz? Hepimizin gözü önünde Hatay Defne'de hastane yapıldı propagandaları yaptınız. Gördük, Hatay'da bugün bir hastane bile yok. Söylediğiniz şey büyük bir sağlık ocağından ibaret. Biraz evvel yine bir AKP'li vekil çıktı, yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır dedi. Biz biliyoruz, evet, yaptıklarınız yapacaklarınızın teminatı. Ama biz bunu sorgulamaya, halkımızın yanında halkla beraber olmaya devam edeceğiz. Siz insanların gözlerinin içine baka baka yalan söylemeye devam ediyorsunuz. Biz de sizin gözlerinizin içine baka baka bu işlediğiniz suçları halka söylediğiniz yalanların mutlaka hesabını soracağımızı buradan bir kez daha ifade ediyoruz.